Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin altı model üç yirmi dizel B M W E doksan kasa arkadaşlar. Aracın içerisindeyiz. Efsane bir e, revizyonda şu anda araba. Gerçekten çok güzel olacağı kesin. E, bakın işçilikler gerçekten güzel. Koltuk döşemeleri e, sanırım yeni yapılıyor. E, kapı döşemeleriyle beraber biz de e, yine İstinye Çelik anahtarı olarak yedek anahtarımızı yaptık. E, kendi orijinal anahtarında e, bakayım şuydu sanırım. E, dış kasası çok kötüydü arkadaşlar. Onun da kasasını yenileyerek e, ekstradan biz de yedek anahtar yaptık. Araca e, hiçbir şey takmadık ekstra olarak. Sadece e, bilgisayarımızı, programımızı O B D üzerinden bağladık arkadaşlar. E, aynı şekilde yedek anahtarın iç mekanik anahtarını da kestik. O da şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. E, akü bittiğinde veya e, işte kumandanın şarjlı pili bittiğinde arkadaşlar e, kapıyı mekanik olarak çevirerek açacaksınız. Yine e, aynı şekilde e, kontağa anahtarı taktığınız zaman kontağınız açılacak ve aracınız çalışacaktır. Yani e, pilin bitmesi durumunda yolda kalmanız söz konusu değildir arkadaşlar. Bu da size ek-, ekstra bir bilgi olsun. Şimdi e, logolarını taktıktan sonra müşterimizi e, uğurlayacağız. Hayırlı olsun diyorum buradan. Eğer sizlerin de B M W araçlarının E doksan kasa ve e, hangi kasa olursa olsun yedek anahtar veya anahtar kasası ihtiyacı olursa arkadaşlar mutlaka bizlerle iletişime geçin. E, iletişim bilgilerimi ve e, dükkanın adresini arkadaşlar açıklama kısmında paylaşacağım sizinle. Oradan bana yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Kasalar da gerçekten çok güzel. Şimdi logolarını taktıktan sonra pırıl pırıl bir işçilik olmuş olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.